Ünye'de Cumhuriyet Meydanı'ndayım değerli izleyiciler. E, biliyorsunuz daha önce de haber programında bahsetmiştik sizlere. Ee, Ünye'de vatandaşlarımız bankların gelmesini istiyorlar. Banklar olmadığı için bu havada, bu soğukta buz gibi taşların üzerinde oturmak zorunda kalıyorlar demiştik. Ve dolaşırken e, yine vatandaşlarımızı gördük. Mecburen yoruldukları için taşların üzerine e, oturmak zorunda kalmışlar. E, amcamıza sorduk, bizimle röportaj yapmak ister misiniz diye. Seve seve dedi. Bu konuda e, çok rahatsızız. Taşlara oturmak zorunda kalıyoruz dedi. Hemen amcamızı tanıyalım. E, merhaba amcacığım.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Selahattin doksan.
Selahattin amca, e, Ünye Cumhuriyet Meydanı'na geliyorsun. E, burası güzel, güneşli havalarda dinlenmek için e, tercih ettiğimiz yerlerden birisi Ünye'de.
Evet.
Ama banklar yok, mecburen taşların üzerinde oturmak zorunda kalıyorsunuz.
Aynen öyle. Soğuk taşlarda, taşların üzerinde oturuyor halkımız. Ee, halkımız e, soğuk taşların üzerinde oturuyor. Bankların e, buralara yerleştirilmesi lazım. Artık yaz dönemi gelmek üzere.
Evet.
Yani e, bu iyi bir şey değil.
Evet. Ee, çocuklar geliyorlar, oturmak istiyorlar, oturamıyorlar.
A- aynen aynen. Kimse oturamıyor. Herkes taşların üzerine oturuyor yani.
Hı hı.
Hava soğuk.
Hı hı.
Yani taşlar soğuk.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum size.
Bir şey değil.
Değerli izleyiciler, duydunuz. Ee, Selahattin amcamız gibi birçok vatandaş var burada. E, taşların üzerinde oturmak e, zorunda kalanlar. E, yetkililere sesimizi duyurmak istiyoruz efendim. Lütfen Ünye Cumhuriyet Meydanı'ndaki banklarımızı geri getirin.
Aynen öyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir başka vatandaşımızın yanındayız şimdi. Şuayb Bey'in yanındayız. Şuayb Bey de e, bankların gelmemesinden muzdarip vatandaşlarımızdan birisi. E, Şuayb Bey, düşüncelerinizi alabilir miyim?
Lütfen bu oturma bantlarımızı geri getirin. Saygılarımla.
Evet, taşların üzerinde oturmak zorunda kalıyorlar değerli izleyiciler. Biraz şöyle geniş açıdan alırsan e, Zekai, bakın Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk büstünün altında taşların üzerinde oturmak zorunda kalmış vatandaşlarımız. Bu kesinlikle Ünye'ye yakışan bir görüntü değil efendim. Banklarımızı geri getirin. Evet değerli izleyicilerimiz, sadece taşların üzerinde soğukta oturmakta e, olan vatandaşlarımız yok. Çocuklarıyla birlikte ayakta saatlerce beklemek zorunda kalan vatandaşlarımız da var. Bunlardan birisi de Serkan Bey. E, Serkan Bey, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii e, içinde bulunduğumuz dönem şartları gereği bu banklar kaldırıldı.
Evet.
Ama şu anda görüyorum ki kaldı, e, kaldırım üzerindeki banklar tekrar yerine yerleştirildi.
Hı hı.
Bu aynı uygulamanın Cumhuriyet Meydanı'nda da Tekrardan yerine getirilmesi gerekiyor. İnsanlar çocuklarıyla beraber buraya geldikleri zaman tabii ki ayakta beklemek zorunda kalıyorlar.
Evet, evet, evet.
Ve de bu pek e, uygun bir durum değil.
Evet.
E, bunun rahatsız olanı var, yaşlısı var.
Evet.
Yetkililerden tabii buna bir e, çare bulmalarını istiyoruz.
Evet. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi değerli izleyiciler, çocuklar yoruldukları için, bir yere oturamadıkları için bu şekilde anne babalarını da zor durumda bırakıyorlar. Lütfen sesimizi duyun ve banklarımızı geri getirin.